Selam. Kıbrıs'a yaz geldi. <laughs> Bir haftada. <laughs> Bir hafta bile sürmedi. Evet, maksimum bir hafta. Bizim nesil ve şimdiki nesil arasında çok ciddi farklar olduğunu düşünüyorum. <laughs> Şimdi biz hem çok şanslı hem de çok şanssız bir nesildik. Şimdiki nesil daha daha şanssız <laughs> aslında bakarsanız. Hani ellerinde telefonlar bilmem ne falan diye çok şanslı görünüyorlar ama baktığın zaman değil gibi geliyor bana. Şimdi böyle konuştuğumda hani videolarımı seyredenler diyecekler ki ne kadar güzel bir hayat oldu bilmem ne falan. Değil. Ben de o terliklerden falan falan çok nasibini almış bir çocukluk geçirdim. Fakat hiçbir şeyi kendime şahsıma almadım. Benden bahsedeyim mesela. Ben köyde büyüdüm. Hayvanlarımız, bahçemiz falan falan. Aynı zamanda da okumaya çalışıyorduk. Ve savaş sonrası bir ülke, kıtlığın çok olduğu bir dönemlerde, yok olan, her şeyin yok olduğu bir dönemde büyüdük. Eğitimsiz anne babalarla büyüdük. Büyüdüm. Hiç takdir görmeyen, görülmeyen bir çocukluk geçirdim. Hiçbir şeyin takdirini biz görmedik. Öyle bir şey yoktu bizim nesilde. <laughs> Hatta yaptığın her şeyde beceriksizlik falan. Yani <laughs> yapsak da aferin sana yoktu. Ama sonra sonra düşünüyorum. En azından arkadaşlığı biliyoruz, komşuluğu biliyoruz, işte büyüklere saygıyı biliyoruz, küçükleri korumamız gerektiğini biliyoruz. Böyle özdeğerleri çok iyi biliyoruz. Bize ne yaparsanız yapın, biz büyüklerimize saygısızlık edemeyiz. Hani eskiden de gelin kaynana şeyleri olurmuş ama gelinler kaynanalara saygısızlık etmezmiş. Kaynanaların da neden saygısızlık ettiğini ben geçen <laughs> gün videoda anlattığım muhabbetten olduğuna kesin eminim artık. Çünkü o zamanlar hani hep bir başlık parası, hep bir böyle kız isterken takı isteme mevzusu olduğundan aydınlanma geldi bana o konuları kendim konuşurken ben böyle bir şey yapsaydım ben de o geline hayatı dar ederdim dediğimde geçmişteki kaynanaların neden öyle olduğu konusunda aydınlandım. Şimdi <laughs> tabii ki e, Biz öyle şeyler yapmadığımız için kaynanalarımızdan da öyle şeyler görmüyoruz. Benim çevremde kaynanasıyla anlaşamayan arkadaşım yok. Belki de bizim iyiliğimizdendir o, bilmiyorum <laughs> artık ama tabii yani o bahsettiğim konuyla da alakalıdır. Neyse, biz tabii ki çok zor şartlarda büyüdüğümüz için çok güçlü bir nesiliz bana göre. Tabii aramızda böyle yürüyen psikopatlar da yok mu? Var. <laughs> Onlar da var da onları saymıyoruz. <laughs> Onları görmemezlikten geliyoruz. Şimdi biz çok zor şartlarda büyüdük ama hep orada kalmamak için okumalıydık, bir şeyler yapmalıydık, başarmalıydık ve biz kendi başımıza başardık. Bizi kimse pohpohlamadı, hiçbir şey olmadı. Biz kendi kendimizi pohpohladık. Şimdiki genç, benim çocukların arkadaşları var beni seyreden. Onlara da nacizane tavsiyem olsun. Ne yaparsanız siz kendi kendinize yapacaksınız. Annen, baban evet sana güzel hayat sunacak ama ne olmak istediğine sen karar vereceksin. 10 yıl sonra sen nerede olmak istiyorsun? Şimdi benim çocukların yaşlarını düşündüğüm zaman 10 yıl dedim. Ama 20 yaşında bir çocuğunuz varsa 5 yıl sonra nerede olacağını sormanız lazım. Onun hayalindeki hayat ne? O onu biliyor olmalı ve ona göre adım atıyor olmalı. Şimdi 10 yıl sonra nerede olmak istiyorsunuz? Kendinizi nerede görüyorsunuz? Ona göre de tuğlaları öreceksiniz. Biz ne yaptık? Nasıl büyüdük? Evet, hiç takdir görmeden büyüdük bir kere. <laughs> Böyle bir şey var. Yaptığımız hiçbir şey beğenilmedi. <laughs> En azından. <laughs> Ama bunu hiç ben kendime almadım. Bu benim problemim olarak almadım. Ya aslında ben çok beceriksiz bir çocuktum da annem babam beni onun için beğenmiyordu da yaptığım hiçbir şey beğenmiyordu demedim. Bu onların sorunuydu. Çünkü onlar da çocuk yetiştirmeyi öyle biliyorlardı. Bunun için kızmaya da gerek yok. Geri dönüp kızgın, ya işte bana yapmadı da etmedi de falan, ben hep videolarımda söylüyorum. Hiç kimse size hiçbir şey yapmak zorunda değil. Anneniz babanız dahi. Her zaman şuna şükrediyorum. İyi ki beni doğurdular, dünyaya getirdiler. Ben dünyada olmaktan dolayı çok memnunum. Bundan sonraki hayatımı bilmiyorum. Nerede <laughs> olacağım? Yani sonrasında bir hayat varsa <laughs> diye değişik.
Ama şu anda dünyada mıyım? Dünyada mı yaşıyorum? Bunun kıymetini bilmek lazım. Yok efendim ben çok zor şartlarda büyüdüm de çok dayak yedim de, ya benim yediğim dayakların <laughs> onda birini yememiş çocuklarda ne psikolojiler var. Ama ne yapayım? Onlar da onu biliyorlardı. Şimdi bunun için o insanları da ah etmenin, işte kızmanın, bilmem neyin anlamı yok ki. Onlar onu biliyorlardı. Çok şükür gene de. Hani. <chuckles> O onun sorunuydu. Hani bu aldatanlar için de diyorum ya, aldatanın sorunu. Bizim sorunumuz değil. Bu da hani anne babalarımızdan dayak yiyerek büyüdüysek o da onların sorunuydu. Çünkü onlar öyle bir eğitim sistemi biliyorlardı. Zor şartlarda büyümüş olmaktan dolayı ben çok memnunum. Hiç mızmızlanmıyorum mesela. Hiçbir şeyde yıkılmıyorum. İyi ki öyle zor şartlarda büyümüşüz. İyi ki biz daha küçücükken, <laughs> ya ben 5 yaşındayken, şimdi 5 yaşındaki çocuğa benim o zaman yaptığım şeyleri yaptırabilir misin? Aman aman deriz, kucağımızda taşırız. Ne kucağında taşıması ya? Bahçede iş yapardık falan yani. Hayvanlara giderdik falan. Çok <chuckles> Ya iyi ki köyde büyümüşüm zaten yani kesinlikle. Şehirde büyüyen insanın sonra kırsala geçtiği zamanki hallerini görüyorum. Çok şaşırıyorum. Biz köyde büyüyen insanlar köy hayatını da biliyoruz. Okuduk, üniversite falan gördüğümüz için şehir hayatını da biliyoruz. Ama hep şehirde büyümüş, el bebek gül bebek büyümüş bizim jenerasyonumuzdaki insanların bile psikolojileri daha kötü. Biz kendi başımıza idare etmek zorunda olduğumuz için kendi başımıza da çok güzel çıktık ya. Bence çıktık yani. <chuckles> Ama şimdiki çocuklara çok yanlış yapıyoruz. Yani biz çok ezildiğimiz için diyoruz ki ama bizim çocuğumuz hiçbir şey eksik olmasın. Her istediğini alalım, her şeyini yapalım. Bu defa ne oluyor? Biz anne babamızdan ezildik. Şimdi çocuklarımız bizi eziyor. Tabii ben müsaade etmiyorum. Ama çok ezen çocuk, anne babasını çok ezen çocuk görüyorum etrafımda. Arkadaşlarıma da söylüyorum, yapmayın. Yani bu kadar toleranslı, bu kadar anlayışlı olmayın. Çocuğa iyilik yapmıyoruz. Aciz çocuklar yetiştiriyoruz bu şekilde. Her şey okuldaki eğitim değil. Okulda zaten artık eğitim yok. Yani o konu çok tartışılır. Bizim zamanımızdaki o okul eğitimi de yok zaten.
Bizim zamanımızdaki aile eğitimi de yok ama bence sanki onlar daha iyiymiş. Biz çok daha, ya şimdi mesela büyüklerine saygısızlar, okulda öğretmenlerine saygısızlar, arkadaşları arasında konuşmaları çok saygısızca. <laughs> Tabii erkek çocuklar yetiştirdiğim için ben öğretmiyorum ama bir şekilde öğreniyorlar. O hep küfürlü konuşmalar falan. Yani iyi bir nesil yetiştirmedik. Biz aman aman ezilmesinler, aman aman bizim yaşadığımız zorlukları yaşamasınlar derken maalesef hem kaba hem saygısız hem de terbiyesiz ve çok da aciz çocuklar yetiştirdik. Bunlardan ne olacak sonra ben çok merak ediyorum. Çok da bir ümidim yok. Bizden sonra bir nesil yok gibi geliyor bana. Biz son jenerasyonuz artık. İşte büyüklere saygı. Ya bir otobüste bakıyorum, ben kalkıyorum. Gencecik çocuklar kalkmıyorlar yaşlı bir insan gördükleri zaman. Hamile bir kadın gördükleri zaman. Ya bizim için ne kadar kıymetliydi bunlar, bu değerler. Biz utanırız. Şimdiki gençlerde yok öyle bir şey, öğretmeye çalışıyorum ama inşallah öğrenmişlerdir. Ya bunlar çok kıymetli şeyler. Bunlar insanı insan yapan şeyler. İnsanlık değerimizi böyle böyle kaybediyoruz işte. Onu yapmıyoruz, bunu yapmıyoruz. Büyüklerimize aman öf anne ya, aman bey falan filan derken derken insan olmaktan çıkıyoruz. Çocuklar yapmayın. Bunlar gerçekten çok kıymetli şeyler. Bunlara dikkat edin. İnsan olmak oralardan geçiyor. İyi bir nesil olmak sizin elinizde. Yani biz zor şartlarda büyüdük, iyi olmak zorundaydık. Ama siz iyi şartlarda iyi olmak zorundasınız. Şımarık falan olmayın. Kendi başınıza bir şeyler yapmayı öğrenin. Kendi başınıza ayakta durmayı öğrenin. Anne babanız olmadan da yaşama ihtimalinizi hep düşünün. Yani <clears throat> 20 yaşından sonra niçin anne babanın evinde yaşayacaksın? Tamam yaşa da yani kendi başına da bir şeyler yap yani. <laughs> Falan. Görüşürüz.